Arkasındayım.
<laughs> Tecrübe amına koyayım.
Bunlar ne lan stack?
Ton bile atmamış.
Bu
Geliyorum.
Kardeşim biz bu işin kitabını yazdık be.
Çum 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 arkanı dön Z yap.
Evet.
bari şey verse ya böyle.
Arkanda bak şey var. Nart.
Rıdvan'ı benim kesmem lazım ya. Rıdvan'ı ben kes.
Amına koyayım nasıl kaçtım ben de bilmiyorum.
Olivator ne lan? By Arius.
Emre geliyorum.
Adamların yan kapıdayım. Nekro var ya.
Treasure Map ne ya?
Onların ters.
Bilgisi olan var mı?
Yok.
Fazladan şeye girme.
Hazine haritası.
Dungeon'a girmek de
Onların tersten girdim ben de Spider'dan.
Daha gelmedi kanka.
Emre.
daha gelmedi.
En azından şeyi çıktı yani. Haritasını aldık.
Kaptan baksan onlar mı tutuyormuş kanka?
Evet.
Kanka bunlar çıkıyormuş vallahi. Ben de şahit oldum ve şok oldum.
Bir yayın açsana kanka. Twitch'e.
Açık açık.
Bir şey.
Bu nedir? Rare accessory. Oo.
Ne lan o?
Ha, tak upgrade kağıdı düştü.
Takı upgrade kağıdı ve Rare accessory şart. Gidip hemen ne deneyelim? Bir şey deneyelim hemen. <laughs>
Geliyor gelmekte olan.
Kanka daha upgrade açık değil ki. Ne deneyeceksin?
Olsun.
Yanar manar kalsın kenarda. Kalsın kenarda.
Ya geçerse?
Kardeşim şarabı bana verir misin?
Hollywood.
Şarap var ya.
Kanka o şaraptan bekliyorum ya. Abonelik için teşekkür ederim. Aa eşim. <laughs> Potion Essence. E tamam. Ya.
Okey.
Amına koyayım. Mouse kaydı. Aldım çöp sana durma.
Ati Başkan ne diyor Mert?
Gold mu kırıyor diyor.
Başka yok.
Gold mu kırıyorsun demiş de. İyi, iki tane Epic Scroll çıktı, ne güzel.
Kanka Superior Box potlarda kalsın onları ver.
Baksana. Görüyorsun değil mi Emre? Nerf muhabbeti oldu ya.
Geldi.
Kür bile almıyor. Şey yapmıyor yani. Kür diyorum.
He,
Her bile kaldırmıyor.
aynen.
Çok çok küfür etmeyin.
Kesecek amına.
Yayın açık.
Doğru pardon. Unuttum. Arkası kalabalık durma sakın.
Biraz durmuyor.
Bu ne lan? Rose Ship.
Zırh geliyor.
Sadece craft itemi atıyor o zaman. Evet, bu videoyu YouTube'a attıktan sonra bu kutuların fiyatı 50k.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Çok doğru söylüyorsun kanka. Anca o kadar. Kaçtan topladın?
1.
Ama bir gold bar atarsa işine gidiyor ha.
Tabii canım.
Vallahi biri dedi öyle bir şey de kanka ne kadar doğru bilmiyorum.
Ya kulaktan dolma bilgiler ne bileyim ya.
Olabilir ya, mantıklı.
Emre gel diğer tarafa geçelim.
Ya niye beni beklemediniz?
Evet, bir parti slot basıyordu şimdi yor olanlara ya bende.
Bu ne? Holy Tree. Bari değerli bir craft itemi atsa da böyle.
Değil mi?
Yani bir şunlardan attı işte.
Var mı ki öyle bir böyle para içe craft item ne var mesela?
Taşlar var kanka.
Kanka taş aynen.
Var da ondan da atma.
Şu anda attığı en değerli şeyler herhalde Shape of Air'la Fire.
Onlar da 500K falan.
Onlar mı 500K? Onlardan bir tanesi 10M falan ediyor da ya. Pardon, en değerlisi o zaman Epic Scroll abi şu ana kadar.
Yok be, şu sapiri ben 9 hemen ne sattım ya?
Oo.
Kırmızı ya.
Aha, bir şarap daha çıktı. Hadi bir tane daha çıksın, 3'e böleyim şarabı be.
Bunu o zaman şey yapacaksın. 100 tane alacaksın, o materyallerin pahalısından atması lazım.
Evet.
Aynen öyle.
Bitti mi la? Bitti.
At YouTube'a da kıralım kanka biraz.
Demek ki neymiş? Efendim?
Emre gel gel.
At YouTube'a da kıralım biraz ya. Bundan.
Tamam. Çok mantıklı.
Bu ara bunun farmı da çoğaldı yine kanka.
İyi, güzel abi. Tertemiz. 4 tane Epic Scroll aldık 100 tane de. Nasıl?